Bana kalırsa hayvan hakları tartışmalarının iki ayrı yüzü var. Kültürel ve felsefi. Kültürel diyorum çünkü veganlık bir ahlaki pozisyondan fazlası olabiliyor. Giyim tarzı, kullanılan kelimeler, cinsel kimlik ya da siyasi söylemlerden birisinin vegan olduğunu büyük ihtimalle anlayabilirsiniz. Bu insanlar çok değerli bir işle uğraşmasına rağmen hem Türkiye'de hem de dünyada çok tepki görüyorlar. Ve çoğunlukla bu tepki hayvan hakları üzerinden değil, veganların savunduğu diğer politik meseleler yüzünden. Ama vejetaryenizm sanıldığı gibi bir dönemin modası değil. Çoğunun ciddi ahlaki endişeleri var. Bu da bizi meselenin felsefi yüzüne götürecek. Literatürde birçok vejetaryen ve vegan argüman olsa da hepsi aynı sağlamlıkta değil. Bu yüzden size vejetaryen argümanları kısaca anlattıktan sonra tamamen kendi fikrime göre tier liste yerleştireceğim. Hazırsanız ilk argümanla başlayalım. Singer'ın faydacılığı. Faydacılığın kurucusu Jeremy Bentham diyor ki, aynı türden çıkarlar kime ait olursa olsun tarafsız bir biçimde değerlendirilmelidir. Daha sonra Peter Singer bunu hayvanlara genişletecek. Buradaki çıkar kelimesini acıdan kaçınma, haz arayışı, temel refah durumu ya da zarar görmeme isteği gibi düşünebiliriz. Tamamı bilişsel kapasiteden bağımsız, hissedebilmekle ilgili şeyler. Mesela acıdan kaçınmak psikolojik bir durum. Failin kültürü, zekası, hatta türüne göre bu artıp azalmaz. Bu yüzden çözmemiz gereken bir ahlaki problem olduğunda hissedebilen canlıların çıkarları birbirleriyle eşit olmalı. İnsan da boynu kesilmesini ister, hayvan da. İkisinin de çekeceği acılar bedenleri çok farklı olsa da benzer ahlaki ağırlığa sahip. Fakat biz haz almaya yönelik çıkarlarımızı meşrulaştırmak için başkalarının acıdan kaçmaya yönelik çıkarlarını görmezden geliyoruz. Ve Homo sapiens olarak bu davranışa yatkınlığımız her yerde görülebilir. Örneğin Doğu Afrika'daki albinoların Birleşmiş Milletler tarafından korunduğu bir kamp var. Bazı Afrikalılar albinoların etini, saçını ve kemiklerini büyü yapımında kullanmak istiyor. Bunların zenginlik, şans ya da şifa getireceğine inanıyorlar. Bu yüzden de onların acıdan kaçma ve hayatta kalma gibi çıkarları görmezden geliniyor. Nasıl ki bazı Afrikalıların ten rengi yüzünden albinoları pişirmeye çalışması bize korkunç geliyorsa, bizim hayvanlara yaptıklarımız da benzer ahlaki problemlere yol açıyor olabilir. Eğer önümüze yemek halinde gelen tavuğun bütün süreçte çektiği acıları görmezden gelirsek, alt tarafı tavuk yağı deyip geçersek, bizim tavuktan sağladığımız menfaat dengeli görülebilir. Ama Singer'a göre bir tavuğun kesilene kadar çektiği acıyla bir insanın tavuk yerken aldığı hazzı aynı terazide tartabiliriz. Ve bu terazi çok dengesiz olur. Çünkü hayvanın acısı yoğun ve kaçınılmaz. Endüstriyel hayvancılık sebebiyle çekilen acılar bir zorunluluk gibi. Ama tam aksine insanın kazancı o kadar da büyük değil. Evet, belki ıssız bir adada on kişi açlık sınırında olsak, bir ineği kesip yemek zorunda kalsak bu tartışmaya açılabilir. Ama tadı güzel diye, sofrada çeşit olsun diye, sadece vegan bir kültürde doğmadık diye bir hayvana ömür boyu acı çektirmek makul gözükmüyor. Bu argüman gayet geçerli olsa da sezgisel olarak bir şeyler eksik gibi hissediyorum. Faydacılıkla ilgili bazı sorunlarım olduğu için ön yargılı olabilirim. Ama yine de A diyerek listeyi güzel bir yerden başlatmış olayım.
Regan'ın hak teorisi. Tom Regan, Singer'ın aksine faydacı bir yerden değil, Kantçı bir yerden argüman üretiyor. Regan'a göre hayvanlar kendi hayatlarının bir öznesi. Mesela hayvanların temel duygusal durumları vardır. Korkarlar, öfkelenirler, mutlu olurlar, heyecanlanırlar. Bir çeşit algıları, hafızaları ve beklentileri vardır. İki seçenek arasından tercih yapabilirler. Bu tercihlerin sonucunda bir şeyler öğrenebilirler ve yaşamlarını bir bütün olarak sürdürebilirler. Kendi hayatının öznesi olabilmek için insan düzeyinde bir bilinç gerekmiyor. Regan da diyor ki, hayatın öznesi olan tüm varlıklar içsel değer taşır ve bu değer başkalarına sağladıkları faydadan kaynaklanmaz. Çünkü hayatın öznesi olmak içsel bir değere sahiptir. Tıpkı insan hakları gibi Regan'cı hayvan hakları dediğimiz şey de bu ilkeden çıkıyor. İçsel olarak değerli bir varlık salt araç olarak kullanılamaz. Bir hayvanı haz için avlamakla haz için yemek arasında bir fark yok. Hatta bir hayvanı acısız bir şekilde yetiştirip yine acısız bir şekilde kesmek bile problemli. Çünkü Regan'a göre ahlaki bir meselede haz ve acı miktarları öncelik değil. Önemli olan içsel değere sahip varlıkların araçsallaşmaması. O zaman açlıktan öleceksek de bir hayvanı yemeyiz diye düşünebilirsiniz. Regan'a göre böyle bir durumda hayvan öldürmek hala bir hak ihlali olur. Öldürmek yanlış olmaya devam etse de fail ahlaki açıdan affedilebilir. Ama herhangi bir zor durum senaryosundan bir teori zayıflatmak mantıklı değil. Çünkü ölüm kalım meselesi sonucu hayvan yiyebilmekle modern hayvancılık arasında hiçbir bağlantı yok. Dolayısıyla bu zor durum örneği et yemeyi asla meşrulaştırmaz. Temel insan hakları gibi hayvan haklarının da ilkesel bir yerden değerlendirilmesi faydacı hesaplamalara göre bana daha oturaklı geliyor. Belki de daha basit olduğu için hoşuma gidiyor, bilemiyorum. Bu argüman için içimden gelen seviye S. Türcülük. Bir şiir yarışmasında jüri olduğunuzu düşünün. Gelen şiirler arasından teknik ve estetik açıdan en iyisini belirlediniz. Fakat fark ettiniz ki birinciliği hak eden şiir bir Urfalı tarafından yazılmış ve şairin doğum yerini hesaba katarak o şiiri birinci seçmediniz. Şiirin kalitesi ve şairin doğum yeri arasında en ufak bir ilişki bulunmadığı için bu büyük ihtimal size çok saçma geliyor. Aynı şekilde ahlaki bir değerlendirme yaparken de faillerin hangi canlı türüne mensup olduğu da önemsiz. İnsan türü dışındaki canlıların önemsenmesini görece hallettiğimizi düşünüyorum. Mesela sokaktaki kedi köpeklere bir robotmuş gibi davranmıyoruz. Özgürlük, refah ya da mutluluk gibi kavramları insanlar dışında hayvanlar için de kullanıyoruz. Ama bunlar genelde evcil hayvan olarak besleyebildiğimiz kedi ve köpekler için geçerli oluyor. Bedensel haz dışında duygusal boşluğumuzu da doldurdukları için çoğu kişi evcil hayvanları kesim hayvanlarından farklı değerlendiriyor. Ve bu baştan sona türcü bir yaklaşım. Çünkü gerçekten de böbrek taşı ameliyatı olacak bir kedinin çektiği acının önemi, kesim aşamasında kalp krizi geçiren bir ineğin çektiği acıdan daha önemli değil. Dolayısıyla kedi ve köpeklerin çektiği acıları önemsediğimiz gibi sığırların, tavukların, sirk hayvanlarının, deney tavşanları ve farelerinin de acılarını önemsemeliyiz. Hatta kendinize çoktan kedi annesi ya da köpek babası diyorsanız ama hala hayvan yemeye devam ediyorsanız bu sandığınızdan daha tutarsız bir durum olabilir. Türcülük argümanı halihazırda hayvan haklarını ısınmış kişiler için ikna edici olabiliyor. Bu yaklaşım cinsiyetçilik ve ırkçılık gibi problemlere de uygulanabildiği için B vereceğim.
Marjinal vakalar argümanı. Az önce hangi türde olduğumuzun ahlaki değerimizi değiştirmediğini söyledim. Peki ya sahip olduğumuz zeka ya da rasyonelite kapasitesi bir kriter olabilir mi? Sonuçta bir balık ya da tavuk gerçekten çok düşük kapasiteli canlılar. Büyük ihtimal çok daha basit şeyler deneyimliyorlar. Ne çektikleri acılar ne de duydukları hazlar o kadar kompleks değil. Hadi tavukla balığı geçtim ama bazı memeliler bile zekice davranamıyor. Yanlışlıkla uçurumdan atlayan büyük koyun sürülerini düşünün. Haberlerde bazen çıkar. Ama burada yine bir sorun var. Bu canlıların bilişsel kapasitesi düşük. O yüzden onların çektiği acılar daha az önemli dediğimizde başka bir sonuç ortaya çıkıyor. Bazı insanların da bilişsel kapasitesi düşük. Bebekler, demans hastaları, zihinsel engelliler, hatta geçici bilinç kaybı yaşayan kişiler bazen bir köpekten ya da yunustan daha az bilişsel kapasiteye sahip olabiliyor. Ama biz hiçbir zaman bu kişilere kolaylıkla acı çektirebileceğimizi düşünmüyoruz. Türcü bir refleks gösterip insan türünün bireylerini bir inekten daha az bilinçli olsa bile korumamız gerektiğini düşünüyoruz. İyi yanı şu, türcülük gibi bir safsatayla olsa da ahlaki değerlerin bilişsel kapasiteyle gelmediğinin farkındayız. Bu argüman sezgisel olarak hoşuma gitse de tutarsızlık dışında bir şey anlatmıyor. Mesela Hitler bu argümanı görse hak verirdi. Çünkü ona göre marjinal vakalar gerçekten de daha az değerli. Bir tavuğu öldürmekle bir demans hastasını öldürmek arasında fark görmeyeceğinden ikna edici olmazdı. Bu yüzden C veriyorum. Hissedebilirlik. Eğer bir canlı acı ve haz gibi deneyimlere sahip olabiliyorsa o canlının hissedebilir olduğunu söylüyoruz. Hayvanların davranışlarına baktığımızda acıdan kaçtıklarını ve hazzı arzuladıklarını görebiliriz. Üstelik sinir sistemleri hakkında da bilgi sahibiyiz. Bizim yediğimiz neredeyse tüm hayvanların acı çekebildiğini, yani hissedebildiğini gösteriyor. Eğer Kurban Bayramı'nda kesilen bir hayvanın yanında durduysanız attığı çığlıklara ya da kesim öncesi stresli tepkiler vermeye başladığını zaten görmüşsünüzdür. Buradaki temel iddia acının kötü oluşu. Acının kötü olduğu konusunda neredeyse tüm ahlaki teorilerde bir ortaklık var. Acının mutlak kötü olmadığı bazı teoriler var. Ama bunun sebebi bile acının daha sonrasında büyük bir iyiliğe dönüşeceği ya da kişiyi daha erdemli hale getirecek olması. Maalesef hayvanların çektiği acılar ne onlar için daha büyük bir iyiliğe dönüşüyor ne de onları daha erdemli hale getiriyor. Dolayısıyla herhangi bir hayvana acı çektirmek tıpkı bir bebeğe acı çektirmek gibi gereksiz bir kötülük. Zaten hayvansal ürün tüketenlerin karşı bir iddiası da yok. Herkes kendi bedensel çıkarı için hayvan öldürdüğünün farkında. Ben et yiyorum ama hayvanın da bundan faydası vardır diyen biri yoktur herhalde. Tabii bu noktada hayvanların çektiği acıların o kadar da karmaşık olduğunu söyleyebilirsiniz. Az önce bahsetmiştik zaten. Neticede bir inek ya da bir koyun basit hayatlar yaşıyor. Hatta tavuk ve balıklar iyice mekanik varlıklar diyebilirsiniz. Ama zaten bununla ilgili itirazları az önce yapmıştım. Bana kalırsa bu argüman felsefi olarak tutarlı ve bence sezgisi olarak da tatmin edici. A vereceğim. Karma argümanı.
Türkiye'de neredeyse Hindu veya Budist hiç yok. Ama sanıyorum ki İslami tabirler havalı olmadığı için seküler bir karma kavramı hayatımıza çoktan girdi. Orijinal kavramı tam karşılamasa da karmayı ne ekersen onu biçersin gibi düşünebiliriz. Bir hayvanı öldürdüğümüzde onun çektiği acılar bir çeşit enerji ve titreşim yaratır. Bu metafizik enerji ve titreşimler eninde sonunda bizi tekrar bulur ve o hayvanın çektiği acıları biz de çekeriz. Bu görüşün temelinde ahlaki bir kaygıdan ziyade kibirli bir yaklaşım var. Yani bizim kötü şeyler yaşayacak olmamız dışında vurgulanan bir mesele yok. Örneğin bu argümana gönülden inanan birisini görürseniz ve bu enerji mekanizmalarının tamamen çöp olduğunu anlatırsanız ve kanıtlarsanız belki de sonrasında hayvanlara acı çektirmeye devam edecek. Çünkü bu karma düşüncesinin odaklandığı nokta dışarıya kötülük yapmamak değil, o kötülüğün bize geri gelmemesi. Açık konuşmak gerekiyor. Son otuz kırk yılın çıkarcı ve vasat bireylerine iyi gelmiş olsa da karma argümanı tamamen çöp. F. İhtiyat argümanı. Bir önceki videomuzda bir canlının deneyimlerine, yani fenomenal bilincine erişimin imkansız olduğundan bahsetmiştim. İsteyenler oraya bakabilir. Burada daha fazla açmayacağım. Bu argümana göre biz şu anda sinirsel yapıya ve davranışlara bakıp hayvanların acı çekebildiğini söylüyoruz. Ama bu acının ne kadar şiddetli olduğuna dair bir veriye sahip değiliz. Yarasa olmanın ne olduğunu bilmemek gibi yarasa gibi acı çekmek ne onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla insan hazzını ve hayvan acısını aslında karşılaştıramıyoruz. Ve bu şekilde ciddi belirsizlik olan durumlarda ahlaken daha güvenli olanı tercih etmeliyiz. Buna ihtiyat ilkesi de deniyor. Hani kaç misafir geleceğini bilmediğinizde yemeği fazladan yaparsınız ya, biri aç kalacağına yemekten artsın dersiniz. Tıpkı bunun gibi hayvanların çektiği acıları tam da tahmin edemeyeceğimiz için ve belki de tahmin ettiğimizden çok daha fazla olduğu için biz ne olur ne olmaz onlara acı çektirmemeliyiz. Hatta tamamen spekülatif bir şey söyleyeyim. Biz beyinlerimiz daha kompleks olduğu için acı ve hazzı da daha kompleks yaşadığımızı varsayıyoruz. Sonuçta yıllarca aşk acısı çeken ya da Nobel kazanma deneyimi gibi karmaşık zihinsel süreçler yaşayan hayvanlar yok. Ama belki de tam bu sebepten dolayı hayvanlar acı ve haz deneyimlerini daha yoğun ve daha net yaşıyor olabilir. Mesela bir tavuk için var olduğu o anın önemi çok daha fazla. Biz genelde yoğun bir deneyimi o an başka hiçbir şey düşünemediğimiz ya da hiçbir şey hissedemediğimiz için yaşarız. Çünkü insan beyni aynı anda bir sürü işlem yapıyor. Aklımızdan geçen bir sürü şey var. Ben bu videoyu çekerken bile aklıma başka bir şey gelebilir. Ama bir tavuk için hayatın tamamı bu yoğunlukta olabilir. Dediğim gibi tamamen spekülatif bir iddia bu. Ama ihtiyat argümanı bana gerçekten ilginç geliyor. Vejetaryenizm konusunda pek ikna edici olmasa da kalıpların dışında düşünmeyi teşvik ediyor. O yüzden B diyorum. Sistemsel zarar argümanı. Bu argümana göre hayvanların çektiği acıların çoğu tekil insan eylemlerinden kaynaklanmıyor. Asıl sorun bu eylemleri birbirine bağlayan üretim sistemi, yani hayvancılık sektörü. Bu sektörün üzerinde durduğu bazı ayaklar var. Devasa ekonomik teşvikler, otomatikleşmiş üretim ve kesim süreçleri, piyasa talebi ve buna bağlı milyonlarca bağımlı seçim. Bu sistemde ortaya çıkan acıya ekonomik veya davranışsal katkı sunmak bu zararın dolaylı nedeni olmak anlamına geliyor. Mesela şu anda eve İskender siparişi verebilirim. Bu eylemim piyasada bir talep sinyali yaratır.
Artık fazladan bir kişi İskender istiyor. Bu talep sistemi mikro ölçüde dizayn eder. Artık bu bölgedeki birisine İskender reklamı çıkma ihtimali artar. Ya da İskender'i üretecek kişi üretim ölçeğini genişletir. Böylece bu restoran daha fazla et sipariş eder ve sonuç olarak mezbahalarda daha fazla sığır öldürülür. Dolayısıyla ahlaki sorumluluklar sadece iyi niyetli olarak içinden çıkılacak şeyler değil. Mesela soykırımı gönülden lanetleyip İsrail ordusuna malzeme satıyorsanız bu çelişkili bir tutum olurdu. Aynı şekilde hayvan acılarını azaltmak için her bir eylemin önemli olduğunu hatırlamalısınız. Böylece dolaylı yoldan bu endüstriyi beslememiş olursunuz. Bence et tüketen biri olsanız bile arada bir vegan beslenmek, kozmetik ürünlerinizi hayvan deneyi yapmayan bir firmadan almak ya da basit bir yumurta alışverişinde bile yetiştirme metodu sıfır mı diye kontrol etmek sistemi etkiler. Ve o telefondan bile yapabileceğiniz tekil eylem daha acısız bir dünya için ufak bir adım olabilir. Bu argüman hem herkesin yapabileceği şeylerden bahsediyor hem de meselenin yapısal boyutunu vurguluyor. Vejetaryenlik için tamamen ikna edici olmasa da acıları somut bir biçimde azaltmak için harika bir yol haritası sunuyor. S diyorum. Sakatat argümanı. Bu argümanın yaratıcısı benim. Eğer literatürde benzer bir şey varsa lütfen bana gönderin çünkü ben baktığımda yoktu. Üzerine kısa bir yazı yazmıştım, açıklamaya bırakırım. Sakatat argümanını vejetaryen bir argüman olarak sunmak hata olur. O yüzden bunun sadece hayvan acısına yönelik bir argüman olduğunu belirterek başlayayım. İddiam şu. Hayvansal gıda taleplerimiz ciddi bir biçimde tek yönlü. Neredeyse herkes et tüketse de çoğumuz bunu piyasadaki en yaygın üç beş yemek üzerinden yapıyoruz. Bir düşünün. Döner, köfte, kebap dışında başka bir et çeşidini pek tüketmiyoruz. Herhalde insanlık tarihinin en başından bin dokuz yüz doksanlara kadar çok daha fazla çeşitli hayvan bölümleri tüketilirdi. Bir hayvan kesildiği zaman çoğu organı, hatta derisi bile bir şey için kullanılırdı. Ama günümüzdeki beslenme pratikleri hayvanların sadece belirli bölümlerini talep ediyor. Hemen bir düşünce deneyi yapalım. Dünyada yüz insan ve on sığır olduğunu düşünün. Normalde on sığırdan herkese yetecek kadar besin çıkıyor olsun. Fakat yüz insanın doksanı hamburger isterse beş tane daha sığır yetiştirmemiz gerekecek. Çünkü sığırın yalnızca belirli bölümleri hamburger köftesi için uygun. Ama yüz insanın ellisi hamburger, ellisi sakatat yemek isterse bu on sığır yeterli olacak. Yani kimsenin vejetaryen olmadığı durumda bile daha az hayvanın ölümüne sebep olabiliyoruz. Bu yüzden de diyorum ki sürekli hamburger ya da döner yemek yerine arada sakatat yemek daha az hayvanın ölümüne sebep olabilir. Tahmin ediyorum ki beni izleyen veganlar ya da vejetaryenler varsa bu argümandan rahatsız olabilirler. Çünkü bu bir şekilde hayvan endüstrisini yeniden sürdürülebilir kılıyor. O konuda eleştirmekte haklılar. Ama benim için gerçekten ilginç olan şey et yiyerek bile daha az acıya sebep olabiliyor olmamız. Normalde bunu vejetaryen bir argüman olarak D'ye koymam gerekiyor. Ama hem argümanı ben üretmişim hem de videoyu ben çekiyorum. O zaman küçük bir güç zehirlenmesi yaşayıp kendime C veriyorum. Epistemik suç.
Bir arkadaşınızın buluşmaya gözü mor şekilde geldiğini düşünün. Bunu fark ettiğimiz an ne olduğunu sorarız. Olayın içeriğini öğrenmeye çalışırız. Hatta bunları sormayan birisi varsa duyarsız ya da ilgisiz olmakla suçlarız. Çünkü olası bir kötülüğe karşı tepkisiz kalmıştır. Ya da arkadaşının şiddet görmesine rağmen tepki vermemiştir. Burada bahsettiğim şey ahlaki körlük diye tanımlanıyor. Çünkü bir şeylerin farkında olmamıza rağmen konuyu açmamak, bilmemeyi seçmek ya da araştırmamak ahlaki karakterde bir eksikliği işaret ediyor. Bir fail eylemi başkasını etkiliyorsa o eylemin sonuçları hakkında ilgili bilgiyi edinmek için makul bir çaba göstermelidir. Bu bir epistemik sorumluluk değil mi? Ama hayvan tüketimi konusunda bu tablo daha da vahim. Çünkü failler biziz. Elimde böyle bir veri yok ama şunu iddia edeceğim. Hayvan tüketen neredeyse hiç kimse hayvanların mutlu olduğunu zaten düşünmüyor. Evet, felsefi olarak vejetaryenizm tartışmaları eğlenceli ve ufuk açıcı olabiliyor. Ama hayatında bir kez bile mezbahada bulunmuşsanız hayvanların bir cehennemde yaşadığını çoktan görmüşsünüzdür. Bizim bu tavrımızı kolonyal köleliğe benzetiyorum. on yedinci ve on sekizinci yüzyılda plantasyon kölelerinin ne kadar acı çektiğini ve ne kadar kötü durumda olduklarını çoğu kişi az çok biliyordu. Buna itiraz eden, kölelerin acılarından bahseden filozoflar tek tük vardı. Fakat çoğu kişinin kölelik sisteminden dolaylı ya da doğrudan menfaati vardı. Eğer kölelik olmasaydı tekstil, gıda ve iş gücü çok daha pahalı olurdu, hayat zorlaşırdı. Bir yerde acı çeken insanların olduğu bilinen bir şey olsa da insanlar buna karşı bir duyarsızlık, bir çeşit körlük geliştirmişti. Çünkü belki de yalnızca böyle devam ettirilebilirdi. Tıpkı bizim kölelikten bahsettiğimiz gibi birkaç yüzyıl sonra bizim yaşadığımız dönemde hayvan yenilen dönem diye tanımlanabilir. Hani bazen şaşırıyoruz ya, bu kadar bilim ve sanayi devriminin ortasında gerçekten de kölelere pamuk toplatılıyordu diye. Tahmin ediyorum ki ileride bize de böyle bakacaklar. Uzay programları ve yapay zeka devrimi gibi şeylerin ortasında bir yandan da sığırların kafasını kesip etlerini yiyorlarmış diye şaşıracaklar. Bana kalırsa epistemik suç argümanının aşağılayıcı bir yanı da var. Hayvan acılarından bahsetme aşamasını çoktan geçtiğimizi ve herkesin bunu zaten bildiğini söylüyor. Ha tabii bir şekilde hiç duymamış olabilirsiniz. Ama bu video yüzünden artık biliyorsunuz. Ve hayvan acılarını azaltmak sizin bir sorumluluğunuz. Bu argüman bence ikna edici. A diyorum. İnsanlar otçuldur argümanı. Homo sapiens türünün diş yapısı etçil bir hayvandan beklediğimiz güçte ve keskinlikte değil. Sivri dişlerimiz zayıf ve kesici dişlerimiz kısa. Daha çok öğütmeye uygun gibi görünüyor. Ayrıca çiğ etteki parazit ve benzeri problemler de bunu iyice pekiştiriyor. Ve bunlara karşı bir bağışıklığımız da yok. Çiğ eti bir şekilde yutsak bile bağırsak uzunluğumuz et sindirmek için uzun kalıyor. Çünkü etçillerin bağırsak uzunluğu kısa olurken otçullarınki çok uzun oluyor. Ve bizimkisi otçullara daha yakın. Dolayısıyla yaygın bir vejetaryen argümana göre insanlar zaten etçil değil. Bu yüzden de et yemememiz gerekiyor. Tamam, bu iddiaların doğruluk payı olsa da argümanın sonucuyla, yani et yememeliyiz çünkü biz otçuluz fikriyle ilgili iki büyük problem var. Öncelikle iddia edilen bilimsel çıkarımlar tam olarak doğru sayılmaz. Çünkü etçil ve otçul gibi katı sınıflar insanlar için geçerli değil. Bizler hepçil ya da omnivor olarak kabul ediliyoruz. Öncelikle dişlerimiz etçilerinki gibi ürkütücü, uzun veya keskin değil. Bu doğru. Ama bizim dişlerimiz tam olarak omnivor primatlarla, özellikle de şempanze ve orangutanla örtüşüyor.
Kesici dişlerimiz, orta boy köpek dişlerimiz ve öğütücü azı dişlerimiz var. Ne tamamen otçul ne de tamamen etçil bir yapı. Ayrıca parazitlere karşı bağışıklığımızın olmaması da sürpriz değil. Homo sapiens türü diğer bir insan türü olan Homo erectus'un ateşi bulmasından bir milyon yıl sonra evrimleşti. Ve bizim türümüz ortaya çıktığında zaten avlanan bir hayvanı pişirmek oturmuş bir kültürdü. Bağırsak uzunluğu meselesine gelirsek de insanlar tam olarak hepçil bir türden bekleyeceğimiz özelliklere sahip. Mide asidimiz olması gerektiği gibi, yani etçillerden daha zayıf ama otçullardan daha güçlü. Hayvansal protein ve yağ ile birlikte bitkisel karbonhidratı da sindirebiliyoruz. Yani bilimsel veriler bize hepçil olduğumuzu söylüyor. Etçil değiliz ama otçul da değiliz. Ayrıca etçil olsaydık bile bunun pek bir önemi yok. Çünkü ahlaki normlarla ilgili konuşurken biyolojik uygunluklar pek önemli değil. Bir şeyin ne olduğuyla nasıl olması gerektiği farklı şeyler ve arada bir nedensellik kuramayız. Mesela gözü bozuk birisi doğal olarak dış dünyayı net göremez. Bu yüzden de gözlük takar. O kişinin doğasında net görmek olmadığı için gözlük takmamasını söylemek ne kadar saçma değil mi? Ya da az önceki türcülük meselesindeki gibi ahlaki bir yargıda bulunurken tarafların biyolojik özellikleri bize hiçbir şey anlatmaz. Eleştirel düşünebiliyorsanız hemen çürütebileceğiniz bir argüman bu. Ama yine de karma kadar zırvalık demezdim. O yüzden C diyorum. İnceleyeceğim on tane daha argüman vardı ama video fazla uzun olacak. Şimdilik bu kadar yeterli bence. Devamını görmek istiyorsanız beğeni ve yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ayrıca daha fazla nitelikte ve nicelikte videolar gelebilmesi için kanala abone olmayı ve katıl tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.